İddia odur ki efendim e, bir basit bir tel örgüye e, müteahhit e, belediyenin veya İsmail Ay'ın e, talep ettiği bir şeyi yerine getirmediği için bir buçuk milyon lira gibi fahiş bir ceza kesiliyor. Bunu konuşmak için gidiyor. Taraflar birbirleriyle tartışınca da e, başkan yardımcısı çekmecesinden bıçak çıkarıyor ve e, müteahhitle e, birbirine giriyorlar. Güvenlik güçleri ayırıyor. Yara aldı mı almadı mı, bir darp var mı onu çok ayrıntılı bir şekilde bilmiyorum. Daha doğrusu biliyorum da yayında çok ayrıntılı bir şekilde anlatmayayım sizlere. Olayın böyle olmadığını ben yaptığım araştırmalardan da çıkardım. Ama konu şu. Bu bıçak nereden çıktı? Belediye başkan yardımcıları çekmecesinde bıçak mı? Meyve bıçağı mı bu? Ya meyve kesmek için mi çekmecesinde bıçak tutuyordu? Ya da o anda bir meyve tabağı mı vardı masanın üzerinde? Olmadığı çok açık. Çekmecelerinde bıçak mı taşıyor belediye başkan yardımcıları? Yani başkan yardımcılarıyla belediyede görüşmeye gittiğinizde bir çelik yelek falan giymeniz gerekiyor mu acaba? Kendinizi korumaya almanız gerekiyor mu? Yani bu bıçak olayı nedir? Narlıdere Belediyesi'nden de ayrıntılı bir açıklama bekliyoruz.